Merhaba. Yeni yayımlanan kitabım Terapi Odasında İyileşen İlişkiler'den bahsetmek istiyorum bugün size. İçinde 7 adet kurguladığım vaka mevcut. Yani 7 insan hayatındaki onlarca kişiyle birlikte ve benimle, terapistleriyle birlikte bize insan ilişkilerine dair çok fazla konudan bahsettiler. Özellikle bağlanmadan başlamak istedim kitabıma. Çünkü insan bağ kurarak başlıyor hayata ve sonrasında bağlanma şekilleri doğrultusunda mutluluğunu ve ilişkilerdeki tatminini belirleyebiliyor. Yani bağlanma korkuları, ilişkiden kaçınmak ya da çok kaygılı bağlanmak, bir ilişkiye çok fazla mesafesiz yapışarak ilerlemek ya da en sağlıklı olanı güvenli bağlanmak bizim annemizle ve ilk kurduğumuz ilişkilerde belirlediğimiz bir yolculuk oluyor. Bir başka soru, Hafifletici Sebepler adlı vakamda yeme meselesini ele aldım. Eklenmiş bir taciz, yeme bozukluklarında görülebilen bir durum olabiliyor çünkü. Üzerine eklenen ilişki problemleriyle bir kişinin nasıl baş edebileceğini inceledim. Bir başka çok önemli bir toplumsal sorun, erkekliğin görkemli yaraları başlığı altında kurguladığım bir vaka oldu. Geleneksel erkekliğin ve geleneksel kadınlığın rollerinin, çok katı rollerin içinde bizi ne kadar sıkıştırdığını, özerk, birey ve tatmin olma, kendimizle mutlu olma hallerimizi ne kadar etkilediğini hepimiz biliriz. Belli rollere sıkıştığımız için aslında bir ilişkide tatmin bulmakta çok zorlanabiliyoruz. Belli erkeklik yasaları, belli kadınlık durumları ilişkimize yön veriyor. Yön veren biz olmuyoruz ve buna dair nasıl yaralar oluşuyor, bu vakamda bunları incelemek istedim. Cam kırıklarında yürümek, yine ilişki bağımlılığı, ilk kitabım İmkansız İlişkilerden Mümkün İlişkiler'de de bahsettiğim bir konuydu. İlişki bağımlılığını ele aldım bu vakada da. İlişki bağımlılığı sandığımızdan çok daha fazla görülen ve çok büyük sorun yaratan bir problemdir. Bir ilişkide zarar görmeye rağmen kalmak, ilişki bağımlılığın temel meselelerinden birisidir. Burada onu inceledim. Bir sonbaharda kefaret benim için çok özel vakalardan birisi oldu kurgularken. Çünkü kendi hayatıma dair de ögeler eklediğim bir vaka idi. Bu kitap boyunca bütün vakalar kurgu. Daha önce bahsettiğim gibi sadece tek bir şey kurgu değil. Ben terapistlere burada da kendi hayatıma dair önemli ögelerden bahsettim. Aldatmak üzerine. Aldatmanın insan hayatında Herkesin başına gelebilecek bir öge olduğunu, bundan bahsetmekten utanmamak gerektiğini, özellikle bunun bir benlik sorunu haline değil, sadece bir ilişki sorunu şeklinde incelemek gerektiğini düşündüğüm için bu vakayı ele aldım. Tuvalde Vals evlilik konulu bir vakaydı. Biliyorsunuz evlilikler çok zor. Bir evlilikte birbirimizi görmek, tanımak, anlamak üzerine yıllar geçiriyoruz ama bazen başarılı olamıyoruz. Sanat terapisi yolculuğunda iki kişinin hikayesini dinledik. Bu vakalarda pek çok kişi yolunu bulabildi. Belki terapi odasında bu kez iyileşen kişi siz olabilirsiniz diyorum. Güzel okumalar dilerim.